Muşambayı yırttılar. Limon gibi Fener seni sıktılar. Portakal gibi soydular. Kağıt gibi yırttılar. Beşiktaş'ım makas atar. Kağıt gibi siker atar. Cırt. Cırt. Nasıl koydular Fener'e? Koyduk mu? Koyduk mu? Oh be! Oh be! Derbi kazanan Beşiktaş geri döndü lan. Efsane geri döndü ne koyduk be? Şşt, anlatsana lan nasıl koydum. Anlat lan, çok güzel koyduk be. İzlediniz mi ne koydu? İşte tüm Türkiye izledi, tüm dünya izledi Fener'e koyduğumu. Bak dün gece Fener'le yaşadıklarımızı anlatayım mı izlemeyenler için? Bak anlatıyorum. Dün gece buluştuk bununla, tamam mı? Üstünde böyle lacivert bir gecelik. Oo, bir makyaj yapmış, bir ruj sürmüş. Nasıl seksi ama. Şşt, taş taş. Buluştuk hemen dedim ki nice senelere koca götlüm dedim. <laughs> Popon acıdı mı biraz? <laughs> Ondan sonra tuttum saçlarından. Yürü lan dedim, eve gidiyoruz dedim. Bu böyle kapıda biraz olmazlandı falan. Geç lan içeri dedim. Kapıya kadar gelmişiz. Yollu bir şey belli. <laughs> Ondan sonra içeride yaşadıklarımızı anlatmayayım isterseniz. Artı 18'e girer akrabam. <laughs> Bak bak bak, hareketlere bak, tavırlara bak, şekillere bak ya. Lan yazıklar olsun sana lan. 13 tane oyuncusu eksik olan Fenerbahçe'yi göt zoruyla son dakika golüyle yendiğin için dün geceden beri kutlama yapıyorsun lan. Yazık lan sana, eziksin lan sen. Hakikaten eziksin lan sen. İnsan kutlamaya, sevinmeye utanır lan. Lan karşında çoluk çocuk vardı oğlum senin. Çoluk, çoluk çocuğu yendiğin için mi seviniyorsun sen? Yazıklar olsun sana. Lan ikinci golü yediğim sırada bak sahada olan Fenerbahçeli futbolcular bak. Tarık, Bartu, Yiğitepe, Haydar, Alaaddin, çoluk çocuk vardı ya. Çoluk çocuğu yendin oğlum sen. Sanki tam kadro Fenerbahçe gibi. Düşünsene bu oyuncuların yerine efendim Edson, Ederson, efendim John Duran, Talisca, Semedo, Brown olduğunu bir düşün. Bir düşün bunların olduğunu ya. Yazık lan, insan sevinmeye utanır lan. Ulan Topaç, adam seviniyor diye laf ediyorsun da daha birkaç hafta önce son dakika attığın golle Galatasaray'dan beraberliği kurtardığın için deliler gibi sevinmemiş miydin sen? He? Benim de kadrom eksikti. Benim de eksiklerim vardı. Sen bir puana kutlamalar yapıyordun oğlum. Adam gelmiş senin stadında sana koymuş. Tabii ki de sevinecek lan. Sevin la akrabam, çok güzel sevin. Hakkındır la, helal olsun lan sana. Sen bunları dün gece mutsuz uyuttun ya. Allah senden razı olsun la. Benim için fark etmez oğlum. Kim yenerse yensin, Fener'i yenenden Allah razı olsun.